Merhabalar, ben Ayça, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün benim en sevdiğim yemek olan kıymalı karalahana sarması tarifi vereceğim. Ben bayılarak yiyorum. Umarım siz de seversiniz. Hadi hemen yapmaya başlayalım. İşe önce lahanalarımızı yumuşatarak başlıyoruz. Bir bağ kadar lahana vardı, kara lahana. Güzelce yıkadım, süzdüm, tencereye aldım. Bir kettle dolusu suyu kaynattım ve üzerine döktüm. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekledim. Şimdi altını yüksek ateşe açıp kapağını kapatıp sadece 3 dakika kadar kaynatacağım. 3 dakikadan fazla kaynatmayın çünkü bu sefer erir, sarması zorlaşır. Evet, yaprakları sadece 3 dakika kadar haşladım ve sonra hemen soğuk suyun içine aldım. Soğuk suda bekleteceğim. Ben de o sırada dolmanın içini hazırlayacağım. Dolmanın içi için 250 gram kadar orta yağlı kıyma var. Şöyle bir adet soğanı robottan geçirdim, doğradım. İçerisine ilave ediyorum. Kıymam dana kıyma bu arada. Ben başka koyun kıyması yemediğim için dana kıyması kullandım. Soğanı içerisine ilave ettim. Şimdi salçalarını ekleyeyim. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar biber salçası. Bir tatlı kaşığı kadar da domates salçası ekliyorum. İsterseniz sadece domates salçası da ekleyebilirsiniz. Biber salçası kullanmayabilirsiniz. Göz kararı ekliyorum ben ama bir çay kaşığı olarak düşünebilirsiniz. Pul biber ekledim. Yine aynı şekilde bir çay kaşığı kadar karabiber ekledim. Yarım su bardağı pirinci güzelce yıkadım, süzdüm. Şimdi onu ekliyorum. Ve içerisine çok az da yağ ekleyeceğim. Çünkü dolmanın içinin hafif yağlı olması benim çok hoşuma gidiyor. İstemezseniz yağ eklemeyebilirsiniz. Göz kararı ekledim. Yani bir yemek kaşığı kadar düşünebilirsiniz.
İsterseniz maydanoz da koyabilirsiniz. İsterseniz baharat olarak nane de ekleyebilirsiniz. Ben ikisini de dolmanın içinde sevmediğim için koymayacağım. Siz damak zevkinize göre karar verebilirsiniz. Son olarak da tuzunu ekleyelim. Bir çay kaşığından biraz daha fazla tuz ekledim. Malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Evet, yapraklarımız hazır. Dolmamızın içi hazır. Şimdi geriye sadece sarmak kalıyor. Şöyle bir özetlemek istedim aslında. Önce ne yaptık? Önce yapraklarımızın şu sap kısımlarını kestik. Sonra güzelce yıkadık. Kaynar suda 3 dakika kadar haşladık ve sonra soğuk suyu alıp süzdük. Daha sonra içimizi hazırladık. Şimdi de artık dolmamızı güzelce saracağız. Yaprağımız eğer çok büyük değilse, yani böyleyse hiç ikiye bölmemize gerek yok. Eğer çok büyük olsaydı şurasından ikiye bölüp bir yerini saracaktık. Sonra öbür yerini saracaktık ama bu çok büyük değil. Ben size en kolay sarma yöntemini göstereceğim. Hiç uğraştırmayan. Şöyle içimiz içinden koyuyorum. Hiç kenarlarını büzmeden şöyle dümdüz bir şekilde sarıyorum. Sardıktan sonra kenarlarını bu şekilde içeriye alıp işaret parmağımla bastırıyorum. İşte hepsi bu kadar. Hepsini böyle sarıyorum. Gayet de pratik oluyor. Açılmıyor ve güzelce de pişiyor.
Evet, dolmalarımız hazır. Sardık. Şimdi artık pişirebiliriz. Hiç iç harç artmadı ama şöyle yapabilirsiniz. Bir bağ yaprak yerine iki bağ yaprak alıp hepsini haşlayıp artan yaprak olursa da buzluğa kaldırabilirsiniz. Daha sonra kullanırken de buzluktan alıp çözdürüp yeniden sarma yapabilirsiniz. Şimdi artık pişirebiliriz. Tencerenin dibine yaprak serdim. Üzerine dolmalarımı yerleştirdim. Şimdi 250 mililitrelik su bardağım var. Şöyle göstereyim size. İçerisine bir yemek kaşığı kadar salça koydum. Karıştırarak erittim. Birazcık da tuz koydum. Şimdi bu sosumu şöyle güzelce dolmalarımın içerisine döküyorum. Bir yemek kaşığı da tereyağı ilave ediyorum. Şöyle ortasına bırakıyorum. Üzerine tabak kapatıyorum ve altını orta ateşte açacağım. Kapağını kapatacağım. Ağır ağır pişmesini bekleyeceğim. Evet, dolmamız pişti. Yaklaşık 1,5 saatte orta ateşte pişirdim. Ama pişme süresi yaprağın cinsine göre değişecektir. O yüzden kontrol etmenizde fayda var. Bir de suyu azaldıkça su eklemeyi de unutmayın, olur mu? Ona mutlaka dikkat edin ki dibi tutmasın, yanmasın, güzelim yemeğiniz heba olmasın. Gerçekten çok lezzetli oldu. Umarım sizler de denersiniz. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Şimdilik hoşça kalın.